Mehtap Hanım, başınızdan geçenleri anlatabilir misiniz?
Şöyle efendim, benim kızım pandemi döneminden dolayı evdeydi ve kendi isteğiyle kapanmak istedi. Ve ben de karşı çıkmadım. Yani normal karşıladım. Okullar açılmadan dün yüz yüze eğitim başladı. Okullar açılmadan ben öğretmeninle görüştüm, sınıf öğretmeniyle. Benim kızım dedim kapandı, bilginiz olsun ve üstüne de fazla gitmeyin dedim. Ben normal karşıladım. Lütfen dedim siz de anlayışlı olun. Yönetim dedi bilir dedi. Ben yine görüşürüm onlarla dedi. Dün normal yüz yüze eğitim başladı. Kızım teneffüs esnasında 4C'de bulunan Ercan Bey görüyor.
O sırada da müdürün odasına izin almaya gidecektim.
Evet.
Öğretmen buna başını niye açtığı, kapattığı konusunda soru soruyor.
Ercan.
Ailem mi kapattırdı, zorla mı, aç şunu vesaire. Dün kızım geldi.
Çocuğa temasta bulunuyor mu? Herhangi bir şekilde.
Temasta bulunmuyor. Sadece eliyle işaret etmiş. Devamlı her gördüğünde kafandakini çıkar, kafandakini çıkar diye. Benim kızım da ben kendi isteğimle kapandım ve çıkarmayacağım diyor. Bugün tekrar okula gidiyor.
Dün açıldım. Çünkü dün müdür yardımcısı istediği için.
Dün kızımı açmışlar.
Evet.
Dün kızımı zorladıkları için dün açılmış ve kızımı almaya gittiğimde üzgündü. Başını düzeltmeye çalışıyordu. Bugün de beni sınıf öğretmeni aradı. Dedim lütfen dedim üstüne gitmeyin kızımın dedim. Kendi isteğiyle kapandı. Bu kadar dedim inat yapılmasın. Aradan 15 dakika geçmedi. Müdür yardımcısı beni aradı. Bu dedi kötü örnek oluyor dedi. Nasıl dedim kötü örnek oluyor dedim. Biz Hayriye'ye müsaade edersek dediler başka öbür günlerde dedi açıp kapanmak isteyecek. Bunda dedim kötü örnek olacak bir şey yok dedim. Bu sefer kızınızı alın biz böyle kabul edemeyiz dediler. Ben evde olduğumu söylemedim. Karabağlar'dayım dedim. Çünkü kızımın okuldan almak istemedim. Fakat aradan 15-20 dakika geçiyor. Öğretmen şeyin adı neydi, güvenlikçi? Güvenlikçi bayan arıyor beni, Neslihan Hanım. Kızım burada diyor, lütfen gel al. O sırada babam geliyor ve babamla gönderiyorum. Kızımı güvenliğini oraya bırakmışlar. İçeriye sokmak yasak demişler bu şekilde.
Bunu yapan kişi kimmiş? Orada
Müdür yardımcısı, yeni başlayan müdür
Müdür yardımcısı ama yeni başlayan.
adını biliyor musunuz?
yardımcısı.
Adını net bilmiyoruz.
Nihal olması lazım. Tam net bilmiyorum.
Ben de.
Nihal gibi gibi.
Ben de tam evet.
Tamam. Teşekkür ederim.